Anda da şahidiz. Şahit olmaya, şehadet etmeye devam ediyoruz. Onun için birinin mümin, Müslüman olabilmesi için şehadet etmesi gerekir. Eşhedü en la ilahe illallah demesi lazım ki ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Alemlerin Rabbi O'dur. Benim Rabbim O'dur. Deyince mümin, Müslüman oluyor. Eğer görmüyorsa, görmediyse, anlamadıysa, bunu tatmadıysa nasıl şahit olacak? Ben şahidim deyince yalancı şahitlik yapmış olur. Görmesi lazım. Kendi üzerimizde görmemiz onun Besir isminin tecellisidir. İşitmemiz Semih isminin tecellisidir. Bizdeki güç, kuvvet onun Kadir isminin tecellisidir. Bizdeki rahmet, Rahim isminin tecellisidir. Bütün isimler böyle bizde tecelli etmiş ve biz bunun şahidiyiz. İman zaten budur ki bunu bütünüyle Allah'a ait görmektir. O tecelli etmiş. Sonsuz bir deryadan bir damla misali kuluna ikram etmiş ki kul Rabbini tanısın. Kendi üzerinde şahit olsun, diğer insanlar üzerinde şahit olsun, bütün varlık üzerinde şahit olsun, şehadet etsin. Ya şehadet ederiz ya da şehadetimiz lafta kalır. Eğer bunu anladıysak, bu durumda Rabbimizin buyurduğu gibi biz bundan habersizdik demeyesiniz diye dediyse, bizim bundan haberdar olmamız lazım. Bunu anlamaya çalışmamız lazım. Buna şahit olup şehadet etmemiz lazım. Evet, sen bizim Rabbimizsin dememiz lazım. Sen bizim ilahımızsın, mabudumuzsun, maşukumuzsun diyebilmemiz lazım. Ve bütünüyle ona ait olduğumuzu bilmemiz lazım. Onun kulu olduğumuzu, abdi olduğumuzu, onun kudretinin içinde olduğumuzu bilmemiz lazım. Bununla beraber Rabbimiz bize öğretiyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Nefis deyince, nefisle ruh ayrımını nasıl yapacağız? Bu önemli bir meseledir. Birbirine karıştırırsak anlayamayız. Hakikati anlamış olmuyoruz. İnsanda bir Allah'ın nefettiği ruh vardır. Allah buna nefs diyor. Nefs demek hakikati demektir. Bir hakikatimiz var ki, nefsimiz var ki bu Allah'ın nefettiği ruhtur. İnsanın hakikati. Allah kendisi için de Allah rahmeti nefsine evet yazdı dedi. Ayet-i kerimede öyle buyurdu.
Allah'ın nefsi deyince ne anlıyoruz? Evet, ruhundan nasıl ki bize nefetmişse, evet, zatına yazdı. Zati olarak anlamak lazım. Bu durumda bizim ruhumuz bizim zatımızdır, hakikatimizdir. Ama Allah ruhu dünyaya gönderirken önce bir ceberut alemine, sıfatlar, isimler alemine indiriyor. Oradan bize bir ruha bir elbise giydiriyor. Yoksa bu alem ona dayanamaz, güç yetiremez. Allah ruhundan nefetmiş. Hangi elbiseyi giydirmiş? Bu elbiseyi nasıl anlamak lazım? Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi Rahman suresinde Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan. Rahman, Rahman tecelli ediyor. Ona Kur'an'ı talim ediyor. Allemel Kur'an. Onun için her şeyi biliyoruz. Bütün Kur'an'ı biliyoruz. O gönlümüzde mevcut. Halakal insan önce talim ediyor, onunla yaratıyor. İnsanı yaratmış ve o elbiseyi giydirdi. Manevi elbiseyi giydirdi. Aynı zamanda allemehül beyan, bu Kur'an'ı, bu insan olmayı, bu halifeliği üzerinde göstermeyi, beyan etmeyi ona talim etti. Yani nasıl insan olacak, nasıl Allah'ın vahyini üzerinde gösterecek, nasıl Allah'ın güzelliğini üzerinde gösterecek elbisesini giydirdi. Yoksa bilmiyor. Ona bunu talim etti. Sonra bir daha melekut alemine indirdi. Oradan, nurdan bir elbise giydirdi. Onların halini giydirdi. Nasıl Rabbini tesbih etmesi, nasıl hamd etmesi gerektiğini, nasıl şükretmesi gerektiğini, nasıl dua etmesi, nasıl ibadet etmesi gerektiğini, nasıl kulluk yapması gerektiğini bu elbiseyi giydirdi ki bunu tatsın, ibadetini tatsın. Rabbini zikredince, tesbih edince, hamd edince, eğer bu nurdan elbisesi olmazsa bunu tadamaz. Sonra bir daha dünyaya indirince beden elbisesini giydirdi. Bu beden elbisesinden vehmi, hayali bir varlık meydana geldi. Beden bir şeyleri tadıyor. Buna beraber bir şeyleri istiyor. Bedenin arzuları vardır, istekleri vardır. Bu arzuları, bu istekleri nerede, ne zaman başlıyor? Ne zaman ki Çocuk süt emerken bu süt, bu anne benimdir dediyse artık o benlik oluşmaya başlıyor ondan. Tabii büyüdükçe şu benimdir, bu benimdir dedikçe o benlik onda o elbise oluşuyor. Bu da manevi bir elbisedir. Ama benlik elbisesidir. Nefis dediğimiz şey işte o benlik elbisesidir. Artık büyüdükçe her neye benimdir dediyse ben biliyorum der bu sefer, ben akıllıyım der. O gittikçe kalınlaşır o elbise üzerinde. Bu hepsini örtüyor. Kötü manada nefis denince bu kastediliyor. İyi manada nefis denince ruh kastediliyor. Ama genel olarak hep onunla muhatap olduğumuz için, o benliğimizle muhatap olduğumuz için, bence bana göre dediğimiz için, aklımızla, ilmimizle, bildiklerimizle ya da Allah'ın bize emanet ettiklerine sahip çıktıkça o benlik mevcuttur ve sürekli onunla muhatabız. Yani nefsimizle muhatap olmuş oluyoruz. Ne zaman ki iman ettik, Rabbimize döndük, içe doğru yolculuk yapıyoruz. Bu sefer manevi olarak tatmaya başlıyoruz. İkisi birbiriyle ters düşüyor. Tabiri caizse insan çift kişilikli bir varlık gibi oluyor. Bir tarafta doğru vardır, hak vardır, Rabbini tercih ediyor, ebedi hayatını tercih ediyor. Bir tarafta dünyayı tercih ediyor. İnsanların kendisini övmesini, sevmesini tercih ediyor. Yani bir tarafta kibirleniyor, farkında olsa da olmasa da, bir tarafta da kulluğu tercih ediyor. Abd olmayı tercih ediyor. Nefis deyince işte o meydana gelen benliği kastetmiş oluyoruz. Ruh deyince de evet, Rabbimizin bize nefettiği ruhi hakikatimizi tercih etmiş oluyoruz. Onun için kıyamet günü o gün ancak nefsini temizlemiş, tezkiye etmiş olarak gelenler kurtuluşa erer. Bunu temizlememiz gerekir. Yani bu benliği, bu bencilliği, bu sahip çıkmayı ben, bence, bana göre demeyi temizlememiz gerekir.